Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yine Karşıyaka Kırtasiye'deyim ve sizinle beraber görmüş olduğunuz gibi Faber Castell'in e, baskılı olan, yani bir nevi de eko olarak adlandırılan kurşun kalemlerini tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Yani her videomda söylemiş olduğum gibi Faber Castell'in yine e, minesi ve dokusu arkadaşlar burada çok rahat bir şekilde görünebiliyor ve ucu da şu an görmüş olduğunuz gibi e, çok yumuşak bir yüzeye sahip ve aynı zamanda da parlayabiliyor arkadaşlar. Bu çok videoda belli olmayabilir. Hani e, şöyle baskı çeşitlerini göstereyim ben size. Bu şekilde böyle tenis olanı var. E, aynı zamanda basketbol olanısı da var. Yani birçok baskısı da var ama ben en çok kullanılan veya tercih edilen baskı çeşitlerini göstermek istedim size. Bir de bu şekilde böyle e, resimlisi olanı var aslında. Van Gogh'un resimlerine benziyor biraz da. Hemen arkadaşlar bu e, kalemlerin bir de şöyle görmüş olduğunuz gibi tepe noktasında e, içinde bulunan kurşun kalemin siyah renkte e, beneği de var arkadaşlar. Hani buradan da e, kalem boyutunun ne kadar uzun olduğunu da görebilirsiniz siz de hani. Hemen arkadaşlar ben bu kalemi test etmek istiyorum. Şöyle yapayım. Yazayım buraya. E, karşı yaka kırtasiye diye tekrardan şöyle hani yazışlarını ve ne kadar kolay bir şekilde yazdığımı da size göstereyim bu videomuzda. Evet arkadaşlar, sonra bir de hemen bu kalemin, şu an ucu çok açık ama bu kalemin tekrardan şöyle narin bir şekilde e, minesinden bahsettikten sonra hemen bir de e, sağlamlığını göstermek istiyorum size. Şöyle, evet, şu pislikleri birazcık dağıldı ama yine bakın arkadaşlar hiçbir şekilde dağılmadı. Çünkü bu kısımların arkadaşlar özel bir yapıştırıcı ile yapıştırılıyor. Çok çabuk dağılmaması adına ve ucunda çok e, kırılmaması adına çok iyi tutabiliyor. O yüzden şurada da görmüş olduğunuz gibi zaten hani herhangi bir şekilde e, ucunun dağılmadığını da buradan görebiliyoruz. Hemen tekrardan yazmak gerekirse arkadaşlar veya ucunu açtıktan sonra nasıl yazım, yazıldığını göstermek istiyorum sizlere. Şöyle Faber Castell yazalım burada da. Şöyle. Kalemin arkadaşlar açtıktan sonra herhangi bir renk değişimi olmadı ve aynı zamanda e, herhangi bir şekilde de e, yazış şeklinde de değişiklik olmadı. Yani bu kalemi ne kadar kullanırsanız kullanın herhangi bir değişiklik söz konusu olmayacak. Öyle söyleyebilirim size arkadaşlar. Yani yine e, çok tercih edilen kalemlerden bir tanesi arkadaşlar. Hani e, ben de çok seviyorum yani. Çünkü bildiğiniz gibi sizin de Faber Castell aslında bir Alman markası. Hani bu da genel kültür olarak size aktarabilirim.
Yani kalem, hatta kalemi de açtıktan sonra arkadaşlar bakın şuradaki yüzeyinde e, yine herhangi bir şekilde bir dağılma meydana gelmedi. Yani ben kullanabileceğinizi tavsiye ederim arkadaşlar. Aynı zamanda da size önerebileceğim kalemlerden bir tanesidir. E, bu haftalık videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.